Hepinize merhaba. Sınavlar yaklaşıyor ve ben mutsuzum. Aslında mutluyum ama mutsuzum yani çok karışık duyguları besliyorum şu anda. Normal üstümdekileri size bir göstereyim. İlk önce normal siyah pantolon ve üstüme normal tişört giydim. Dışarı falan çıkmıyorum. Evdeyim. Ne yapacağız bu videoda biliyor musunuz? Şimdi bu videoda birazcık odamı toplayacağız. Hatta size az sonra çok güzel bir şey göstereceğim. Yani tadı çok güzel olan bir şey göstereceğim. Birazcık da ders çalışırız. Ondan sonra böyle bir şeyler yaparız video için. Yemek yeriz falan böyle. Karışık karışık bir şeyler yaparız. Şimdi odayı görüyorsunuz. Odanın halini görüyorsunuz. Yani oda gerçekten dağınık. Asla toplamadım. Bu arada bakın <laughs> okulda sıkıntıdan elime resim çizmiştim. Her neyse. Şimdi ilk önce masamı toplamak istiyorum. Hatta masamı değil, direkt yatağımı toplayayım. Arka planda kötü durmasın. Şimdi yatağımı toplamak istiyorum. Ama ondan önce size bir şey göstereceğim. Hazır mısınız? Hatta sizi götürmeyeyim. beş saniye bekleyin. Hemen geliyorum. Bekleyin. Ve bakın size ne göstereceğim. Şimdi bu ne? Bu bir pankek. Pankek normalde bu kadar fazla şey değildi. <gasps> Çorba gibi olmuş kız. Neyse. Şimdi ne yaptım biliyor musunuz? Oreo'lu Milka vardı. Gittim. Evde çikolata vardı ama canım bu da çikolata diye. Canım bunu çekti. Ben dedim ki bari şöyle bir şey yapayım dedim. Çikolatayı pankekin üstüne koyayım, mikrodalgayı atayım, ısıtayım, bakayım nasıl olacak dedim. Şimdi sizinle beraber bunun tadına bakacağız. Hazır mı? Elime çikolata bulaştı. Hmm. Annem geldi. Anahtar sesini duyuyorum buradan. Şimdi hadi bakalım.
Zeynep videonu şimdiden çekmiyor ama.
Hmm. Anne şu an videodayım zaten. Bir şey söyleyeyim mi? Normal çikolatadan çok bir fark yok yani, açıkça söyleyeyim ama yani bunun lezzeti de ayrı. Değil mi anne?
Efendim?
Değil mi?
Aynen. Ne diyorsan haklısın.
Şimdi ben bunu bir beş saniye yiyeyim. Bir de su içeyim. Hemen geri geliyorum. Şimdi pankekimi yedim. Suyumu içtim. Geldim. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? İlk önce söylediğim gibi yatağımı toplayacağız. Şimdi şu şekilde birazcık kamerayı eğeyim. Aynen. Aynı bu şekilde siz beni izleyin, tamam mı? Şimdi ilk önce yatağı toplamadan önce üstündekileri kaldırmamız gerekiyor. Şurada bir dumbbell var. Kaç kiloluk bu? dört kilolukmuş. beş kiloluk sanıyorum kız ben bunu. dört kiloluk dumbbell. Bu dumbbell kimin? Babamın ta böyle askere bile gitmeden önceki dumbbell arkadaşlar. Bunu babaannemler saklamıştı. Bu babanın demişti bana bir ara. Al bunu aşağı indir, evde dursun. Burada kalabalık yapıyor demişti. Bunu indirdim, benim odamda duruyor. Ben arada böyle sıkıldıkça kaldırıyorum falan böyle. Bunu kenara koyduk. İlk olarak köpek balığımızla şunu bir kaldıralım. Tişörtü de içime koymaya üşendim. O yüzden direkt şu şekilde katladım. Asla içime koymadım.
Yatağımız toplandı. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Komodini toplayalım. Onun için sizi şu şekilde yaklaştırmam gerekiyor. Burayı toplamaya kalırsak eğer buraların içini görmek dahi istemezsiniz. Hazır mı ki göstereyim mi size? Şu çantamı bir çekeyim şuradan. Şurada iki tane şey de burada kalmış forma. Ne ararsanız var. Bu ne? Sivit'in etiketinin mesela niye çöpte değil de burada olduğunu hiç sorgulamayın. Kedi tırnak makası var. Evde böyle bir kulaklık olduğunu bile bilmiyorum. Yani şu an öğrendim. Sonra böyle krem var, Rocco var mesela. Rocco'mun olduğunu da şu an <laughs> öğrendim. Böyle değişik değişik bir sürü piller bile var. Oo, Barbie saç tarağı da var. Bakın saçlarımızı tarayalım. Biraz güzel olalım değil mi? Şöyle saçlarımızı tarayalım. Artık daha güzeliz. Kedi tarağı bile var yani. Buraları benim bir toplamam gerekiyor düzgün çekildi. Mesela maske bile var yani. Şu an bu maskenin burada olduğunu bile yeni öğreniyorum. Bununla, bu maskenin mavisini yapmıştım ben sanırım. Aynen, bu su yeşili. Bunlardan üç tane vardı. Bunun ben mavisini yapmıştım. Benim yüzümde alerji yapmıştı. Çok eskiden yapmıştım. O yüzden ben bunları yapmadım. Bunlar hala burada duruyor yani. O yüzden bunları hiç yapmadım. Bu arada bunların hepsi de buradan çıktı. elli kuruş. Oo, bir buçuk lira buldum. Artık zenginim. Artık zenginim. üç tane elli kuruşum var. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bunların hepsini ben bir boşaltayım. Öyle geri geleyim. Hayatınızda görüp gör... Aa, buram, buram kanamış. Burayı kaşımıştım. Buram kanamış. Şuralarımda da bir iki tane minnak minnak sivilceler çıktı. Olsun. Şimdi bunu buraya koymuştuk. Şimdi bunu kenarıya alıyorum. Aşağı bu masanın altında duruyor. Şimdi bunu içeceğim az sonra. Çünkü canım çekti. Ne yapacağız biliyor musunuz? İlk olarak kalem kutumuzu çıkardık. Kalem kutumuzda ne var? Hadi onlara bakalım. Şimdi bunu da kalem kutuma koyacaktım. Unuttum. Bunların hepsini bu arada TikTok'ta yayında size seçtirdim. Hani iki, mesela iki tane renk sundum. Hangisi olsun diye sordum mesela. Siz de seçtiniz. Ya da bil-, bilmem mesela bir ile sekiz arasında bir rakam söyleyin dedim. İlk gördüğümü koyacağım dedim. Ya da ilk gördüğüm üç rakamı koyacağım falan dedim. Böyle koydum kalem kutuya. Gayet de tatlış, güzel, rengarenk bir kalem kutu oldu. Şimdi bunu da koyacağım. Çünkü güzel bir kalem. Benim hoşuma gidiyor. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? İlk önce şu şekilde gösterelim. Kimya. Ben kimyayı gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Neden sizce bir hoşuma gidiyor yani. Gerçekten hoşuma giden bir ders. O yüzden kimyayı baştan sona hatırladık, hatırlıyorum tabii ki ama yani eskisi kadar değil. Hani tek tük belki üç beş bir şey hatırlıyorum da belki hatırlamadığım önemli şeyler de olabilir diye. Şimdi birinci Modülden başlayacağım. İkinci modülün neredeyse sonuna geldik şu anda. Sonuna kadar oturacağım, kimya çalışacağım şu anda. Çünkü kimyadan bir de ödev fasikülleri var normalde. Şu şekilde göstereyim mi size? Şimdi bu hangisinin mesela? Bu ivme falan diyor. Bu fizik. Bu ödev miydi, değil miydi hiçbir şekilde hatırlamıyorum ama sanırım ödevdi. Evet, ödevdi. O yüzden bunu kenarıya koyuyorum. En son hepsini bir toplayayım bir araya, ondan sonra bakacağım hangisini yapıp yapmamam gerektiğini. Bu ne? Bu kimya ikinci modül. Heh, bunu da bulduk. Ve ne oluyor biliyor musunuz? Mayıs'ın yirmisinde Vialand gezisi var İstanbul'da. Ona gideceğim. Onun için de vlog çekerim ayrıyeten, merak etmeyin. Ve e, yirmi beşinde de ben maça gidiyorum arkadaşlar. Badminton'a gidiyorum biliyorsunuz ki. Maça gideceğim. Tam sınav haftasına denk geliyor. O yüzden bir iki sınava, hatta üç sınavı falan kaçırıyorum sanırım. Ya da iki ya da üç sınavı kaçırıyorum sanırım. Olsun ya. Onları da iki üç sınava gerçekten oturup hakkıyla çalışmam gerekiyor. Yani olsun be, yapacak bir şey yok. Dua edelim de kimya sınavına da girmeyeyim. Kimya sınavına gerçekten hakkımla çalışıyorum. Diğerlerine de çalışıyorum tabii ki ama en iyi anladığım aralarında kimya. Dua edin de o kaçırdığım sınavlardan biri kimya olsun. Şimdi başlayalım. Şu modüllerde şu şekilde buraya ödevleri yazmışım. Bizim modüllerimiz şu şekilde, görmeyenleriniz varsa diye göstereyim. Şöyle yazılı yazılı. Böyle gösteriyor. Simya nedir? Eski çağ insanları vesaire vesaire diyor. Uyarılar vesaire var. Bunlar. Bunlar böyle yazılı yazılı gösteriyor işte. Ara, arada bir iki test falan var bu şekilde. Bence güzel. Bence güzel bir kitap yani. O yüzden şimdi onu teker teker okuyacağım. Aklıma gelmeyenlere aklıma gelmesini sağlayacağım falan fistan. Hadi çalışalım. Şimdi bunu da yanar, yanımıza alalım lazım olursa diye. Şimdi zaten burada önemli olsaydı ben altlarını çizerdim ama hepsi önemli diye belki çizmemiş de olabilirim. Eğer normal sınavda da, üniversite sınavında da bu kadar kolay sorular çıkacaksa ben sınavlara girerim. Bu arada şu şekilde, şimdi ben bunu yaptım. Doğru olup olmadığını şuradan bakıyorsunuz. Burada yazıyor cevabı zaten. Direkt Edirne diyor. Zaten bu kadar kolay bir soruyu yapamayan ölsün. Zaten cevabı direkt burada yazıyor. Şimdi devam edelim. Şimdi neler yaptım biliyor musunuz? Sayfa kaçtan kaça kadar geldim? dörtten yirmi sekize kadar geldim şu anda. Buraya da çalıştım. Buraya da geçiyorum şu anda ama ne yapacağım biliyor musunuz? Aradaki testleri zaten daha önceden yaptığım için tekrar yapmıyorum. Neler kaldı biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Ben de bilmiyorum. <laughs> Ben de bilmiyorum, şimdi bekleyin. Atomun yapısı. Geldik yeni ünite.
İşte bundan sonrası birazcık kafa karıştırıcı. Biz kocaman bir e, kağıda, defterde şey yapmıştık. Şöyle iki tane ok çizmiştik. Biri bu tarafa, biri bu tarafa. Buraya gittikçe yok bir şeyler bir şeyler azalır, bir şeyler bir şeyler artar falan diye böyle bir sürü satır satır yazı yazmıştık. Şimdi yapalım. Ama ben birazcık değil, bayağı bir sıkıldım hatta. Şimdi kalem kutuyu tekrardan yenileyebiliriz bence. Hiçbir sorun olmaz. Bu arada bu silgiyi yeni aldım. Bakın. Siz de gördüyseniz böyle bir silgi. Allah. Şöyle Faber-Castell'in bir kırmızı silgisi. Aşırı güzel siliyor. Gerçekten benim hoşuma gitti. Bence siz de alabilirsiniz. İki tane bundan koymuşuz. Bir tane bundan koymuşum. Farklı farklı renk olsun. Şimdi böyle çizerken sürekli bir şeylerin altlarını çizerken renkli renkli olunca daha güzel oluyor. Sarı da koyayım mesela içine. Sarı da olsun. Başka koymadığım bir renk mavi. Mavi koydum. Mavi var burada. Ben başka bir şey göremiyorum koymadığım. Şimdi bu çok güzel. Bu var ya, gerçekten çok güzel bir kalem. Nerede gösterebilirim? Şurada ödevin kenarına Zeynep yazalım. Böyle yazarken bile aşırı yumuşak ve hoş yazıyor bakın. Zeynep yazıyor. Tam belli olmuyor şu anda ama güzel yazıyor yani, anlayacağınız güzel yazıyor. Güzel ve yumuşak bir dokusu var. Bu yeşil kalem, bu da bayağı iyi bu arada. Şunu da göstereyim. Eğer almayı düşünüyorsanız bence alın. Düşünmüyorsanız da alın. Çünkü gerçekten çok güzel. Ucu şu şekilde göstereyim mi? Ucu şöyle çok çok ince. Ama bu da çok güzel yazıyor. Böyle bir yumuşak yazıyor. Ee, bunu bu arada babamdan aldım. Babamdaydı. Ben babamdan <laughs> aldım. Dedim bu kalem çok güzelmiş. Benim olsun mu dedim. O dedi ki tamam olsun. Yeterli ya, fazlasıyla yeterli. Aa, turuncu. Turuncuyu da koyayım. Şöyle kalem kutumuzu kapatalım. Bunlar çok demeyin arkadaşlar. Ben kalemleri çok severim. Yazı yazdığımda da böyle her yeri rengarenk yazarım. Yani çok bir vakit kaybı da olmaz. Çünkü sürekli hani ilkokulda, ortaokulda falan böyle alıştım. O yüzden artık vakit kaybı olmuyor benim için renkli kalem yazmak ve size hayatınızda görüp görebileceğiniz en güzel defteri göstereyim. Şimdi bunu burada ziyan ediyorsun demeyin. Bunların üstüne ben koydum ama kirlenmedi yani. Hala tertemiz. Bakın çok güzel bir defter, bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok güzel bir defter. Şu karın kaslarına bakar mısınız? Bir kol kaslarına, baklavalara bir bakar mısınız arkadaşlar? <laughs> Ve içi de şu şekilde, dışı bu şekilde ya bakın. Şöyle görüyorsunuz ya. İçi de bu şekilde. Baya güzel ya. Aşırı güzel. Gerçekten çok güzel. Tüm sayfaları o şekilde bir şey yok. Bu arada Miniso'dan aldım. Bakın şurada yazıyor. Miniso'dan aldım. Reklam değil arkadaşlar. Sadece hoşuma gittiği için gösteriyorum. Eğer benim gibi böyle sevenleriniz varsa. Bunu şimdi nereye koyacağım biliyor musunuz? Bu benim gözdem. Bu benim bebeğim. Bu benim gözümün nuru. Öpeyim onu. Şöyle çekmecenin arasına koydum onu.
Çekmeceyi de kapattım. Bence bu kadar bu kadar yeterli. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Yemek falan mı yesem ya? Gerçekten bak acıkmaya başladım. Bir, yem bir mutfağa gidelim bakalım neler varmış. Şuna bakar mısınız ya? Gerçekten az önce o kadar sinirliydim ki. <laughs> Sinirden tam elimde ne oldu biliyor musunuz? Bunu yıkadım. Ee, tam peçeteyle hafif şu içindeki suyu alacaktım ki içine pilav dolduracaktım. Bunu yeni yıkadım bu arada. Kirliydi, yıkadım. Silecektim. Tam böyle elimden kaydı. Nasıl bu kadar kırıldı bilmiyorum. Köşesi şöyle değdi. Değdiği gibi direkt paramparça, paramparça, paramparça oldu. Bu kenarları falan gitti. Hani sadece köşesi birazcık kırılmış olsa neyse. Direkt tabak ortadan ikiye ayrıldı ve çok sinirlendim gerçekten. Elimi tezgaha vurdum böyle sinirden ve elim kıpkırmızı şu an, aşırı acıyor biliyor musunuz? Ve gerçekten bu tabağı çok seviyordum. Yani bunun kırılması beni gerçekten üzdü artık. <laughs> Artık yakın zamanda Ikea'ya gidip tabak almamız gerektiğini biliyoruz. Neyse artık biz bunun pembesi var. Artık bunun pembesine pilav doldururuz biz de. Şimdi yemeğimi doldurdum. Bu arada zaten mutfaktayız ama şimdi bir daha balkona gidip balkondan ışıkları getirip bir daha prize takıp bir daha onları şey yapana kadar, yakana kadar öyle çok üşendim. O yüzden birazcık ışıksız idare edin siz de. Ne yaptım? Pembe tabağa doldurdum. Onun aynısının pembesi vardı. Tavuklu pilav yiyeceğim. Tavuklu pilav yiyeceğim için mutsuz muyum? Hayır değilim. Gayet fazlasıyla mutluyum. Yani tavuklu pilav gerçekten şu hayattaki en güzel yemeklerden biridir arkadaşlar. Şimdi ben ne yapayım biliyor musunuz? Yemeğimi bir yiyeyim. Ondan sonra odama bir gidelim. O çekmeceleri ben tam düzenlemedim. Onları bir düzenleyelim. Birazcık daha ders falan çalışırız. Ödeve falan bakarız. Fizik ödevi var. Fizik ben çok fazla anlamıyorum. Yani fizik anlıyorum aslında ama yani böyle dinleyeyim diyorum. Bir beş dakika dinliyorum var ya, böyle ayıl bayıl bir uykum geliyor. Bir canım sıkılıyor var ya, ama nasıl canım sıkılıyor yani. O yüzden fizik çok fazla bilmiyorum arkadaşlar. Ama bir iki ders videosu izlesem fiziği anlarım diye düşünüyorum. Yani benim, inşallah anlarım. Şimdi ödevini yapacağız. Ödevleri yaparken de aynı zamanda kenardan konu anlatımını dinleyeyim ki ödevi de yapabileyim, değil mi? Şimdi bir yemeğimi yiyeyim. Odama gidelim. Bakın şimdi size ne göstereceğim. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Ben ayakkabılarımı yıkadım. Az önce size yıkarken gösteremedim. Neden? Çünkü e, şeyin içinde yaptım. Küvetin içinde yaptım. O yüzden eğiliyordum ve çekemezdim. <laughs> Şimdi gösteriyorum size. Şuralarını yıkamayı unuttum. Buralarında bağcık vardı. Bağcığı çıkarmak sonradan aklıma geldi. Çok saçma bir şekilde. Ayakkabı şu anda bu şekilde oldu arkadaşlar. Göstereyim. Şu ipi çıkmış şuradan hafif köşesinden, orayı annemle çakmakla hafif yakacağız. Çünkü ipi bir daha atmasın diye. Şu şekilde şurası hariç gerisi temiz oldu. Bu ayakkabının rengi zaten tam beyaz değil. Buradan görebileceğiniz gibi hafif kremsi bir rengi var. Altındaki de gri bir renk olduğu için böyle gözüküyor. Bu şu anda kendi rengi ve gayet tertemiz olduğunu düşünüyorum şu anda. Bu da öyle. Ve bunun burasından da ip hafif çıkmıştı. Tertemiz ve bembeyaz oldu. Şimdi Şu şekilde gösteriyorum. Bu arada neyle temizlediğimi de göstereceğim. Şu bağcık. Bağcık da bembeyaz oldu ama şurası hariç. Şuraya ben ne damlatmışım? Kırmızı bilmiyorum ama ben buraya bir şey damlatmışım. O yüzden burası tam yıkanmıyor. Geçmedi. Yapacak bir şey yok. Bu arada bunu tursilli çamaşır sulu suda beklettik. Şimdi neyle temizledim ayakkabıyı biliyor musunuz? İlk önce bununla değil. Bunları buldum. Bunlar vardı evde. Normalde annem başka şekilde kendisi yıkıyordu ayakkabıyı. Ama ben dedim bunları buldum anne dedim. Bunları bir deneyeyim dedim. O da tamam dedi. Şu şekilde göstereyim. İlk önce bu köpük. Normal şu şekilde göstereyim. Şurasından şey çıkıyor. Artık içinde her ne varsa sıvısı çıkıyor hafif bastırınca. Bununla beraber yaptım ilk önce. Ondan sonra bunu sıktım. Bu köpük. Direkt böyle çalkalıyorsunuz, sıkıyorsunuz. Bu kendi kendine hatta sıktıktan sonra biraz daha kabarıyor falan, böyle aşırı hoş duruyor. Ondan sonra ne yaptım biliyor musunuz? Bunu sıktıktan sonra birazcık diş fırçası vardı, kullanmadığımız bir diş fırçası vardı. Onunla böyle ayakkabıyı hani böyle kirli taraflarına sürdürdüm. Her neyse işte bu şekilde tertemiz oldu. Siz de ayakkabılarınızı temizleyecekseniz bence onları kullanabilirsiniz ve gerçekten güzel ürünler. Şimdi bağcıklarını takacağım ve içeri gidiyoruz. Bir dakika. Şu anda ışık kötü diye bir tane video ışığı getirecektim. Ve tam o anda çekmeceyi açtım. Ne fark ettim biliyor musunuz? Şimdi buna iyi bakın. Şimdi neden bundan iki tane olduğunu bana bir açıklayabilir mi? Gerçekten neden bundan iki tane olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ve gerçekten bir işime de yaramıyor. İki taneyi ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Boş boş duruyor burada. Aa, sakız buldum. Ben buraya annemden gizli sakız koymuştum. Tabii bunu sonradan söyledim. Çünkü eskiden bizim evde, hatta bir ara bizim evde her gün birden fazla sakız çiğniyorduk. Yani hepimiz çok fazla sakız çiğniyorduk. Bir ara bıraktık. Ben de sakız koymuştum. Bakın burada bir tane sakız var. Bir tane daha vardı. Bir tanesini çiğnemişim. Hatta şimdi bunu videoda çiğnemeyeyim. Kenara koyayım. Bir daha sonra çiğneme. Ya. Ben bir video ışığı alıp geliyorum. Siz benim beş dakika bekleyin. Video ışığını taktım ve geri geldim. Gözlük insanı tribe sokuyor. Ben gözlüğü çıkarmaya karar verdim. Böyle daha iyi. Şimdi ne yapacağım gerçekten hiç fikrim yok. Videoda şimdi şimdi falan çok fazla demiş olabilirim. Kusura bakmayın. Maske falan mı yapsam acaba? Sizinle yapayım mı maskeyi? Hadi beraber maske yapalım. Bekleyin, maske getiriyorum. Geldim. Ne yapacağız biliyor musunuz? Şöyle ben size bunları demiştim ya. Bunun mavisini yapmıştım. Yüzüme alerji yapmıştı. O yüzden kullanmadım bunları da demiştim. Alerji yapıp yapmadığını tekrar öğreneceğiz. Ve maskemizi açamıyorum.
Açtım. Ay bu ne be? Aa, krem gibi kız bu. Ay bu ne? <laughs> Çok değişik. Bakın gözüküyor mu? Gözüküyor aynen. Çok değil. Krem gibi bir şey bu bildiğiniz. Kaşımın üstüne geldi. Hayır. Hayır kaşımın üstüne gelme. Şöyle şu kaşımın tam etrafından şu şekilde göz çevreme çok yakınlaştırmamaya çalıştım. Bu sefer de yayla gibi oldu şurası. Olsun. Şimdi bir de benim gözlerim de aşırı hassas. Bu arada ayna kırıldı. Bakın aynayı zaten siz kırık olduğunu görüyorsunuz. Benim gözlerim aşırı hassas. Çok çabuk mikrop kapabiliyor. O yüzden çok fazla getirmeyeceğim. Zaten bu kadar bırakılması gerekiyor ama ben yine de söyleyeyim. Bana şey dersiniz, Zeynep çok bıraktın ya, keşke biraz daha şey yakından yapsaydın demeyin. Bu arada nedenini bilmeyenler varsa siz büyük ihtimalle biliyorsunuzdur. Bizi takip edenler bilir zaten ama ben böyle kaçıncı sınıfta? Beşinci sınıftaydım yanlış hatırlamıyorsam. Beşinci sınıfta gözüme kurşun kalem girmişti. O yüzden doktora gittik. <laughs> Ruh gibi oldum. Çok komik ve tatlı oldu bence. Nasıl? Çok tatlış oldu. Şimdi e, bir on dakika bekleyeyim ben. Şunu da kenara çekeyim artık. Bir on dakika bekleyeyim. Yüzümü yıkayacağım zaman görüşürüz. Çok ruh gibi gözüküyorum. Çok kötü. Güzel oldu. Maskeyi yıkadım ve geldim. Yani yüzüm güzel oldu. Şurada, şurada maske kalmış. Şu an onu fark ettim. Neyse onu az sonra suyla yıkarım. Fena değil. En azından en azından daha pofidik pofidik oldu yüzüm. Bu video bu kadardı. Bu arada ne yaptım biliyor musunuz? Yüzümü yıkar yıkamaz gelmedim ben. Yüzümü yıkadım. Birazcık burada fizik ödevine baktım. Kenardan konu anlatımını vesaire dinledim. Sınavlar yaklaşıyor. Sınavlar yaklaştığı için neler düşünüyorsunuz? Bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben gerçekten mutlu değilim. Çünkü sınavlardan nefret ediyorum ya. Sınavları gerçekten seven var mı? Gerçekten ya. Ben asla sevmiyorum. Bu arada Instagram hesaplarımızı ve TikTok hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Şurada saçımı, saçımı önüme alayım var, daha güzel gözüksün. <laughs> Artık daha kötü oldu. <laughs> Neyse güzel ya, güzel oldu, böyle dursun. Yani gerçekten sınav haftası yaklaştığında böyle direkt keşke diyorum ki bir gitsem şuralardan da benim varlığımı hissetmeseler, sınava girmiş varsaysalar, böyle yüksek puanlar verseler, sonra geldiğimde hiçbir şey olmamış gibi hayatıma devam etsem çok güzel olmaz mıydı ya? Böyle hiç stres yok, dert yok, tasa yok. Sadece okursun, konulara çalışırsın, anlarsın. En son üniversite sınavına girersin. on numara beş yıldız daha kardeşim, daha ne istiyorsun sen değil mi? Her neyse yapacak bir şey yok artık arkadaşlar. Siz de sınavlarınıza çalışın lütfen. Rica ediyorum. Çalışın. Bu arada maske olarak ne sürdüğümü size göstermiştim ama tekrar göstereyim. Şöyle Diaderma yazıyor üstünde. Diaderma'nın şu maskesi. Maskesi.
Konuşamadım, her neyse. Bunun işte. Bu arada kötü değil. Yüzüme alerji yapmıştı dedim ya eskiden. Yüzüme şu anda alerji yapmadı. Büyük ihtimalle diğer mavi maskenin içinde olan bir şeye cildim ters tepki verdi. Bunun içinde hiçbir şey yok yani. Cildim gayet beğendi bunu. Yüzüm Yüzüm bunu sevdi arkadaşlar. O yüzden siz de kullanabilirsiniz. Bunu da yapacağım ama bu yüzümüzde bir dakika duruyormuş sanırım. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Sağlıklı, ışıltısı olan yumuşak ve aydınlık bir cilde sahip olmak için bu yoğun nem etkisini deneyimleyin diyormuş. Bir dakika yüzünde tut sonra yıka diyor. Bilmem, onu da denerim. Onu da, onu da yarın denerim artık. Bugünlük bir tane maske fazlasıyla yeterli. Onu da yarın denerim. Bu tarz videolardan daha çok istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok fazla uzun bir video olmadı çünkü her yaptığımı çekersem ders çalışmada farklı bir şey yapmadım. Bu arada o şeyi de topladım, haberiniz olsun. Komodini de topladım. Gayet on numara beş yıldız bir komodin oldu yani. Artık içi toplu ve tertemiz bir komodin oldu. Ekrandaki diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Öpüyorum sizi.